Merhaba herkese, A B D Pod'un otuz altıncı bölümü için sizlerleyim. Bu haftaki bültenimizde ele alacağımız asıl konu altı Ocak'ta yaşanan kongre baskını sonrası kongrede açılmak istenen komisyon ve bu komisyon tasarısının geçtiğimiz hafta Cumhuriyetçi senatörler tarafından engellenmesi. Peki altı Ocak'ta ne olmuştu? Bunu biraz hatırlamamız gerekirse. altı Ocak'ta kongre toplanmıştı ama bundan bağımsız olarak Donald Trump'ın Washington D C'de düzenlediği bir miting vardı. Bu olaylı mitingde Trump destekçilerini bir noktada gaza getirdi. Yani iki bin yirmi seçimlerinde nasıl hileler yapıldığını, işte asıl kendisinin kazandığını, Biden'ın ve Demokratların seçimi çaldığını ve bu tarz yalan söylemlerde bulundu. Aslında bunu sürekli yapıyordu ama bu mitingdeki hal ve tavırları aslında bardağı taşıran son damla oldu. Eş zamanlı olarak insanlar, cumhuriyetçiler daha çok, yani aslında Trump destekçisi diyebileceğimiz insanlar bir anda kongreye akın etmeye başladı. Önce birazcık kongre önünde söylemlerde bulundular, bağırdılar, tezahüratlar falan filan derken beklenmeyen bir şey oldu. Bu insanlar kongre içine girmeye başladılar. Yani güvenlik bariyerlerini atladılar. Güvenlik görevlileri olayı izliyor, yani bakıyorlar sadece çünkü gerçekten kalabalık bir insan topluluğu ve güvenlik görevlilerinin yapabileceği çok da fazla bir şey yok diyebiliriz. Kongreyi bastılar, senatörlerin, temsiller meclisi üyelerinin tahliye edilmesi gerekti. Onlar saklandı kendi odalarında vesaire. Yani aslında çok kaotik ve A B D tarihine geçen, yani hatta büyük harflerle A B D tarihine geçen bir olaydı diyebiliriz. Daha sonrasında çok sancılı bir tartışma süreci başladı bu olaylarla ilgili. Demokratlar ateş püskürüyor Cumhuriyetçilere ve Trump'a. Cumhuriyetçiler bölünmüş durumda, bazıları Trump'ı suçluyor, bazıları parti ve Trump'la birlikte saf tutuyor. Daha sonrasında bu konuyla ilgili Trump'ı eleştiren Cumhuriyetçiler çeşitli linçlere uğradı ve hatta demokratların tepkisi hani sadece açıklamalar yayınlamakla kalmadı. Daha sonrasında Temsiller Meclisi'nde Donald Trump'ı ikinci kez azledil-, azlettiler. Yani aslında Donald Trump bir kez daha A B D tarihine geçti ama bu sefer Temsiller Meclisi tarafından iki kez azledilen A B D başkanı olarak tarihe geçti. Bu olaylar ardındansa demokratların haklı bir talebi vardı. Bu altı Ocak olaylarının iyice araştırılıp kaynağının, sebeplerinin ve gerçek suçlularının belirlenmesiyle ilgili. Aslında üç yüzden fazla insan tutuklandı bu olayla ilgili. Çünkü bu olay aslında baktığınızda hani ciddi büyük bir olay çünkü biri polis olmak üzere beş tane ölü var. Olaydan sonra iki tane polis intihar ediyor olaylardan etkilendikleri için. Yani ülkeyi yöneten insanlar, Mike Pence dahil, o dönemin başkan yardımcısı Mike Pence Temsiller Meclisi Sözcüsü Nancy Pelosi, Cumhuriyetçi lider Mitch McConnell olmak üzere bütün senatörler, yani demokrat cumhuriyetçi fark etmeksizin hepsi ölümle burun buruna geldi. Dolayısıyla bunun mecliste, yani kongrede kurulacak partiler üstü bir komisyonda araştırılması bence ve demokratların çoğunluğunun düşündüğü üzere makul olan tercihti. Ancak Cumhuriyetçilerin büyük bir çoğunluğu böyle düşünmüyormuş anlaşılan. Çünkü Temsiller Meclisi'nde geçti bu yasa tasarısı. Yani yasa tasarısı kongrede partiler üstü bir komisyon kurulması. on bir Eylül saldırılarından sonra kurulan komisyona benzer bir komisyon olacak ve bu komisyon altı Ocak'ta yaşanılan her şeyi araştıracak. Temsiller Meclisi geçirdi bu yasa tasarısını, onayladılar. Çünkü Temsiller Meclisi'nde demokratlar çoğunlukta, birazcık daha rahat oldu. Senatoya baktığımızda ise elli elli bir dağılımla elli elli bir oylama sonucu Kamala Harris başkan yardımcısı oy kullanıyor ve demokratlar lehine sonuçlanıyor aslında oylama. Ancak Cumhuriyetçiler olayın buraya gelmesini istemedi ve filibuster uyguladı. Yani filibuster uygulamak demek bir şekilde işte senatörler konuşmayı bitirmiyor, tartışmayı bitirmiyor. Yasa tasarısı üzerindeki ve aslında bu, tas- bu tartışmaları, bitmeyen tartışmaları bitirmek için bir tane önerge verilmesi gerekiyor. Tartışmaların bitirilmesine dair ve bu önergenin geçmesi için aslında altmış tane oya ihtiyaç var. Yani o yasa tasarısı üzerindeki senatoda, o yasa tasarısı üzerindeki tartışmaların bitirilmesi için altmış tane senatörün oyuna ihtiyaç var. Ancak elli elli bir dağılımda demokratlar o altmış oyu bulamadı. elli dörtte kaldılar ve aslında Cumhuriyetçiler, Mitch McConnell yönetimindeki Senato'daki Cumhuriyetçiler bu şekilde bu komisyonun Senato'dan geçişini engellemiş oldu. Burada göze çarpan birkaç detay var. Oylama çünkü elli dörde otuz beş biten bir oylamadan bahsediyoruz. Yani altı tane Cumhuriyetçi Demokratlarla birlikte saf tutuyor. Çünkü oylamaya katılmayan bazı Cumhuriyetçiler ve Demokratlar var. Yani aslında bu yüzden oy kullanan insanların sayısının toplamı yüze ulaşmıyor. Çünkü o an mevcut olarak oy kullanmayan senatörler var. Ve altı tane Cumhuriyetçi senatörün Demokratlarla birlikte oy kullandığını biliyoruz. Peki Cumhuriyetçiler neden böyle bir komisyonun kurulmasını istemiyor? Asıl soru bu aslında. Bunun temel sebebi aslında iki bin yirmi ikide olacak olan ara seçimler diyebiliriz. Yani aslında bu komisyonun kurulması Trump'ın aleyhine olacak. Çünkü bir noktada Trump'ın destekçilerinin Trump tarafından kışkırtılması sonrası kongrenin basılması olayını inceleyecek bu kurulacak olan komisyon ve her halükarda Cumhuriyetçilerin aleyhine olacak bir sonuç çıkacak bu komisyonun bulgularından. Dolayısıyla Cumhuriyetçiler böyle bir komisyonun ve yapılacak potansiyel araştırmaların iki bin yirmi iki yılındaki ara seçimler öncesinde kendi partilerine zarar verebileceğini düşündüğü için bunun önüne geçtiğini aslında tahmin ediyoruz. Demokratlar da Bu şekilde ifade ediyorlar bu oylama sonucunu. Ve aslında parti tabanına baktığımızda da Cumhuriyetçi seçmen gerçekten de böyle düşünüyor. Yani Cumhuriyetçi seçmenin yüzde altmış ikisi bugüne kadar yapılan araştırmaların, altı Ocak baskını ile ilgili yapılan araştırmaların yeterli olduğunu ve bir komisyona kurulmasına ihtiyaç olmadığını belirtiyorlar. Başka bir dikkate değer unsursa ilk defa Biden seçildiğinden beri, yeni senato seçildiğinden beri ilk defa filibuster'ın bir parti tarafından uygulanmış olması. Bununla birlikte bu haftaki bültenimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler.